Herkese selam. Bundan böyle medyada İslam'ın nasıl yer aldığına dair araştırmalarımızı hazırlayacağımız videolar ile sizlerle paylaşacağız. İlk bölümdeki konumuz geçtiğimiz 10 yılda büyük bir atak göstererek sinema sektörünün dahi önüne geçen dijital oyunlar. Yaklaşık 50 yıllık bir geçmişe sahip dijital oyunlar bugün birçok ideolojik temsili bünyesinde barındıran hikayelere sahip. Bu ideolojik bakış açılarından İslam karşıtı tavır da kendine yer bulmuş gözüküyor. Hadi gelin daha önce incelenmemiş iki bilgisayar oyununda İslam'ın nasıl temsil edildiğine bir bakalım. Dijital oyunların içeriğini araştırmak oldukça güç bir iş. Çünkü araştırmayı yapacak kişinin aktif bir bilgisayar oyuncusu olması gerekir. Örneğin sinema filmleri izlenirken izleyici pasif bir şekilde sadece izlemekle yetinmektedir. Ancak dijital oyunlarda hikayeyi, mekanları, karakterleri, sembolleri tam anlamıyla keşfedebilmek için bölüm geçmek ve uzun mesailer harcamak zorundasınız. Bugün araştırmaya değer bu alan sinema sektöründen çok daha büyük bir hal almıştır. Global Game Market'in 2018 yılı raporuna göre Hollywood sektörünün 2018 yılındaki toplam hacmi 40 milyar dolarken oyun sektörünün dünyadaki hacmi 137 milyar dolardır. Gaming in Turkey'in 2020 yılı raporuna göre ise oyun piyasası hasılatı dünyada 165 milyar dolar, Türkiye'de 880 milyon dolardır. Aynı rapor dünyada 2.6 milyar, Türkiye'de ise 36 milyon kişinin en az bir dijital oyun oynadığını bildiriyor. İki ilginç bilgi daha. Dünyada e-spor hayranı kitle 518 milyon kişiye ulaşmış durumdadır. CSGO isimli oyun ise anlık 750 bin kişinin bağlandığı oyun olarak birinci sıradadır. Peki bu kadar büyük kitleye hitap eden bu dijital mecrada İslam karşıtı ideolojilerin izlerini görmek mümkün mü? Cevabımız kocaman bir evet. En sevilen oyun türleri arasında yer alan aksiyon macera türü oyunlar konularını çeşitli hikayelerden almaktadır. Milyonlarca kişi tarafından oynanmış pek çok birinci şahıs keskin nişancı oyunu İslam toplumlarını konu alan hikayelere yer vermiştir. Ancak bazı oyunlar var ki hikayelerinde İslam karşıtı tavra bariz bir şekilde yer vermektedir. Merkezi Londra'da bulunan Codemasters isimli şirketin 2003 ve 2011 yılında çıkardığı iki oyunda bu tavrın izlerini görmek mümkün. Bunlar Covert Strike ve Operasyon Flashpoint. İki oyunda da Amerika karşısında düşman olarak Rusya, Libya, Tacikistan ve büyük düşman olarak Çin yerleştirilmiştir. Covert Strike'ın ilk 7 bölümünde Rusya ve Ruslar düşman olarak gösterilmektedir. Bu bölümlerde Rusların dinine veya Hristiyanlığa dair hiçbir gösterge, sembol yer almamaktadır. Ancak sonraki 5 bölümün olduğu Libya sokaklarına geçtiğimizde durum biraz farklılaşıyor. Düşman askerlerinin bulunduğu mekanlarda birçok Arapça yazının yanında Allah lafzının ters bir şekilde kapılara yerleştirildiğini görüyoruz.
Sokaklar arasında biraz daha gezdiğimizde duvarlarda ilginç bir şekilde kadın görselleri yerleştirilmiş. Oyunun hiçbir yerinde kadın görsellerine rastlanılmazken Libya sokaklarının birçok yerinde bu görselleri görebiliyoruz. Tam bir oryantalist bakış açısı. Yıllardır Orta Doğu toplumlarına yapıştırılan şehvet ve kadın düşkünlüğü yaftası bu oyunda da kendine yer buluyor. Sokaklar arasında gezerken atmosferi oluşturmak için çalan müziğin içerisinde Kur'an-ı Kerim'in okunduğunu duyuyoruz. Zilzal suresinin okunduğu net bir şekilde duyulmaktadır. Buraya dikkat. Sadece Kur'an-ı Kerim değil, salavatların da okunduğu net bir şekilde duyuluyor. Rusya veya Çin'de geçen bölümlerde hiçbir dini işitsel öğenin bulunmadığını bir kez daha hatırlatalım. İkinci oyunun hikayesine baktığımızda ise gerçek olaylardan yararlanarak hazırlandığını görüyoruz. Bölüm başlangıçlarında yer alan sinematiklerde İslam karşıtı tavır da daha net bir şekilde görülmektedir. Ronald Reagan'ın 1981-1989 yılları arasındaki başkanlık döneminde Rusların güneye inmesini engellemek için Pakistan ve Afganistan aracılığıyla oluşturduğu Yeşil Kuşak projesi anlatılmaktadır. Bu plan neticesinde Müslüman topluluklar ABD'nin para ve silah yardımları ile Rusya'yı püskürtmeyi başarmış, ülkelerini Rus baskısından kurtarmışlardır. Ancak ilerleyen yıllarda elinde bu gücü bulunduran bazı gruplar çeşitli oluşumlara gitmiş ve dünya üzerinde bazı terör faaliyetlerinde bulunmuşlardır. Bu örgütlerin arasında en bilineni El-Kaide terör örgütü de oyunun merkezinde yer almakta ve Tacikistan'daki terör yuvalarının yok edilmesi görevi oyuncudan istenmektedir. Oyuncular Batı ideolojisi doğrultusunda hazırlanan bu hikayeler ile bilgilendirilmektedir. Oyunda terör örgütlerinin fetvalar yayınlayarak cihat ilan ettikleri, bununla da bütün Amerikalıları hedef aldıkları anlatılmaktadır. Müslümanlara karşı tavır alınması ve dikkat edilmesi gerektiği konusunda oyuncular uyarılmaktadır. Bu uyarı yapılırken görüntüde metro içerisinde yer alan kişiler tek tek işaretlenerek bütün Müslümanların aslında potansiyel terörist oldukları izlenimi yaratılmıştır. Öte yandan terör örgütlerinin saldırı fetvalarına İran'da yapılan bir gösteriden görüntüler paylaşılarak dünyanın birçok yerinden destek varmış algısı oluşturulmaktadır. Batı karşısına düşman olarak Rusya, Müslümanlar ve Çin olarak gösterilse de dünyanın en problemli bölgeleri olarak İslam coğrafyası gösterilmekte Ve oyuncunun zihninde bu şekilde yer alması sağlanmaktadır. Ayrıca problemli bölgeler gösterilirken özellikle kan renginde ve kanı andıran biçimde resmedilmektedir. Oyunun içerisindeki bir görüntüde ise sarıklı bir kişinin gözleri kırmızılaştırılarak şeytanileştirilmiştir. Bu görsel ile oyuncunun düşmanlarının aslında şeytani güçler ve insanlar olduğu imajı yaratılmak istenmiştir. Oyun içerisindeki diyaloglar da dikkatimizi çekiyor. Örneğin 4. bölümde Amerikan askerleri arasındaki konuşmaya bakalım.
Americans sleep peaceably at night only because we stand ready to do violence on their behalf.
Oyun çıktığında diyaloglardaki sertlik yüzünden pek çok eleştiri almıştı. Ancak her iki oyunda yıllardır oynanmaya devam ediyor. Dijital oyunlar artık insanları etkileyen en büyük medya mecralarından birisi haline geldi. Oyunlar aracılığıyla görsel, işitsel ve yazılı birçok kodlanmış bilgi heyecan dolu duygular aracılığıyla zihinlere aktarılıyor, pekiştiriliyor ve zihinlerde kalıcı olması sağlanıyor. Oyun pazarında da söz sahibi olan batılı oyun üreticileri kendi ideolojileri doğrultusunda kasıtlı olumsuz bilgi ve değerleri içeren pek çok mesajı oyunların içerisine yerleştirmekte. Örneklerde de gördüğümüz üzere gizli ya da açık bir şekilde Müslümanları ötekileştirici pek çok mesaj oyunların içerisinde yer alıyor. Bu tür oyunların oyuncularda oluşturacağı fikri tahribata engel olmak için okullarda bilgilendirici dersler verilmesi zorunludur. Gelecek nesillere tükettikleri her şeyde olduğu gibi oyunların içeriğinde de belirli ideolojilerin, köklü önyargıların olduğu bilgisi verilmelidir. Çünkü bu oyunlar aracılığıyla üretilen imgeler yok olmayarak zihinlerde yaşamaya devam etmektedir.